Evet, Didim'de saat 9:15. Saat 7'den itibaren insanları buralarda gördük denizde. Öncesini bilmiyoruz. Bizim geldiğimiz saatler şu anda palmiye ağaçları, rüzgar harika esiyor. Deniz ilk girdiğimizde Altınkum plajı bu. Didim merkezde halk plajı. Belediye ücretsiz şezlong ne veriyor? Şemsiye.
Şemsiye.
Şemsiye veriyor tabii. Deniz kenarında olmazsa olmaz. Sabah 8 gibi ayaklarımızı suya sokmaya başladık. Biraz yürüdük. Soğuktu gerçekten. Eylül, 6 Eylül itibariyle tabii gece hava soğuduğu için. Şu anda şu güneşin şuleleri de gözüküyor. Isınmaya başladı.
Şezlonglar doluyor. Biraz erken gelmek gerekiyor. Erken gelmezseniz şezlong kapamıyorsunuz.
Şurada tabii orada belediyenin şezlongu olan alanda yoğunluk var. Eğer sakin bir yerde gireceğim diyorsanız hemen birkaç böyle 100 metre yürüyün. Şu merdivenden inin, şok marketten aşağı inin. Burada sakin sakin denize girebilirsiniz. Özellikle bayanlar bunu da düşünebilirler. Oralar daha yoğun tabii. O ortada bir turist kafilesi sabah sporu yapıyordu orada. Hareketler ilginçti.
Hala yapıyorlar.
Hala onlar orada. Genelde buraya da insanların yüzmediğini gördük. Yüzme bilmeyen insanlar çoğunluklaydı. Bizim gibi denize işte giriyor, yürüyor. Deniz içinde.
60 yaş üstü çok kişi var.
Tabii burada yaşayanlar emekliler genelde. Emekli memleketlerinde. Şu anda tabii turist kalmadı, gitti. Eylül geldi. Oteller ucuzladı. Onun için büyük ihtimalle de gelenler de çalışmayan, yani onlar da emekli kesimi gibi bir şey. Okullar açıldığı için artık 3 gün sonra. Evet, Didim'den ilk görüntüler. Didim güzel gidiyor, başladı.